Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Paylaşım yayınlarının hazırlamış olduğu T Y T altı numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım paylaşım yayınları bizlere neler sormuş. Evet arkadaşlar, altı soruyla denemeye başlayalım. Aşağıda bazı doğal afetler verilmiştir. Bu afetlerin yaygın olarak görüldüğü yer arasında haritada numaralandırılan alanların hangisi yoktur demiş arkadaşlar bize. Bakalım, sıcak ve kurak yaz günleri görülen orman yangınları. Şimdi orman yangınları daha çok mesela nerede? Antalya bölgesi. Şuraya Antalya diyelim. Antalya yani kaç numaralı alan? üç numaralı. Eşleştir. Kar yağışının yoğun olduğu günlerde engebeli alan gerçekleşen çığ felaketi. Yani dağlık bölge olacak arkadaşlar. Bu bölge yani beş numaralı alan. Tamam, yani buraya hatta mesela Van diyebilirsiniz bu alana. Fay hatlarının yaygın olduğu yerlerde oluşan tektonik depremler. Şimdi bak, Türkiye'deki fay hatlarını çizelim. Şöyle. Mesela burada iki yerden fay hattı geçiyor arkadaşlar. Yani şimdi şuraya baktığın zaman iki de olabilir, dört de olabilir. Tam fay hatlarının yaygın olduğu alanlar. Ama en fazla mesela şu bölgede B A F. Yani şurası K F, şurası da ne deriz? D A F. Yani Doğu Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı. Şimdi fay hatlarının yaygın olduğu oluşan tektonik depremler iki numarada daha yoğun. Şimdi bakalım e, dörde. Kurak ve yarı kurak. E, ha, bu arada dördün bulunduğu alan Sivas yöresi arkadaşlar. Kurak ve yarı kurak bölgelerin eğimli yamaçlarında yaşanan toprak erozyonu. Bakınız, eğimli yamaçlarda yaşanan toprak erozyonu. Yani hafif biraz ne lazım burada? Eğim lazım. Burası da ne olacak? dört numaralı alan olmuş olacak. E şimdi bir numaralı bölgeye geldik. Burası neresi arkadaşlar? Ergene Ovası. Yani burada şöyle demesi lazım. Atıyorum burada sel olabilir. Evet, burada erozyon meydana gelebilir. Lakin burası e, eğimli alan değil arkadaşlar. Burası nasıl bir alandır? Düz bir alandır. Yani hangisi yok burada? Bir numaralı seçenek yok. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim yedinci soruya. yedinci soruda ne var? Ne diyor yedide? Aşağıdaki haritada bazı ülkeler koyu renkte gösterilmiştir. Bu ülkelerin tümü aşağıdaki bölge sınıflandırmaların hangilerinin sınırları içerisinde yer alır demiş arkadaşlar. Şimdi şurası neresi? Hemen ülkenin ismini yazalım. Nijerya. Şu bölge neresi? İşte ülke Endonezya. Burası neresi? Suudi Arabistan. Ee, bu alan neresi? Libya. Burası Cezayir. Şu bölgedeki Venezuela. Yani Venezuela. Şimdi arkadaşlar bu bölgelere baktığımız zaman bu bölgeler karasal iklim bölgesinde mi? Hayır. Bu bölgelerde orman var mı? Hayır. Yani hepsi tümü diyor, tamam mı? Tümü. Şimdi zaten ya Endonezya'da tamam orman var. Venezuela'da ya savan orman karışımı arkadaşlar. Değil mi? Mesela Suudi Arabistan, işte Cezayir, Libya'da orman yok. Petrol üretim bölgesi diyor. Evet, bu kalsın. Bu kalsın. Dağlık engebeli bölge. Arkadaşlar dağlık engebeli bölge değil bunlar. Seyrek nüfuslu bölge demiş.
Tamam. Arabistan, işte Libya olsun, Cezayir olsun seyrek nüfuslu bölge olarak söyleyebiliriz ama Nijerya'yı, Endonezya, Venezuela'yı söyleyemeyiz arkadaşlar. Bunların tümündeki ortak nedir? Petrol üretim bölgesidir arkadaşlar. Ki e, zaten bu alanlar özellikle Orta Doğu ve zaten burada Venezuela'nın olması ciddi anlamda petrol üretim bölgesi olduğunu sizlere gösterir. Gelelim sekizinci soruya. sekiz. Ne demiş sekizde bakalım arkadaşlar. Aşağıda üniversitede aynı bölümde okuyan dört öğrenci yaşadıkları yerlerle ilgili konuşmalar verilmiştir. Öğrencilerin verdiği bilgilerde coğrafyanın hangi alt dalına ait inceleme konusu yoktur demiş arkadaşlar. Şöyle bir bilgi vereyim. Bakınız, tarım coğrafyası içerisinde hayvancılık vardır. Yani hayvancılıktan bahseden birisi varsa bunu tarım coğrafyası içerisinde değerlendireceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım okuyalım. Şehrimizde iki milyon üzerinde insan yaşamaktadır. iki milyon üzerinde insan diyorsa bu nüfusla alakalıdır. Nüfus coğrafyası var. Alper, pazarda yöresel ürünlerden en çok muz, turunçgil, elma ve sebze türleri satılmaktadır. Pazarda. E bu ne arkadaşlar? Tarım bu bölge içerisinde tarım yapılıyor. Ya da ticaret varsa mesela ticaret de diyebilirsiniz. Eylül, şehrimizde konutların ısıtılmasına daha çok doğal gaz ve lignit kullanılmaktadır. Bu nedir? Enerjidir arkadaşlar. Bizim köyümüzde evlerin yapımında genellikle ahşap malzemeler kullanılmıştır. Nedir bu? Yerleşmedir. Yani yerleşme var. Enerji var. Tarım coğrafyası. Burada tarım coğrafyası e, ne dedik mesela? Tarım veya ticaret varsa, çünkü pazarda e, satılan bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Yani ne satılıyor? Tarım ürünleri satılıyor. O zaman tarım coğrafyası ne yok burada? Ulaşım hattı yok. Ulaşım coğrafyasında mesela en can alıcı şey şudur mesela, boru hatları. Yani boru hattı ifadesi varsa hemen ulaşım coğrafyasını yapıştır. Yani zaten karayolu, havayolu, deniz yolu, demir yolu bunları otomatik olarak ulaşıma bağlayacaksınız arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu soruya. Evet arkadaşlar, dokuzda ne vermiş? Aşağıdaki şekilde bir dağa ait bitki örtüsü kuşakları gösterilmiştir demiş arkadaşlar bize. Tamam, bir dağ var. Şimdi yağmur ormanları, tropikal dağ, iğne yapraklı alpin çayırlar vesaire. Şurası neresi? Geniş. Şu bölgeye karışık diyelim. Şuraya da iğne diyelim arkadaşlar. Ya tropikal, pardon, karışık şey içerisine girmiş. Yani tropikal dağ ormanları. Şimdi bu yer nerede yer alıyor arkadaşlar? Yani bölgeye baktığı zaman yükseltiye bak. Daimi karlar dört bin sekiz yüzde. Yani bu alan direkt olarak ekvatoral iklimde yer alan bir bölgede yer alıyor. Tamam, bunu unutma. Bunu bil. Şimdi bu dağ ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Ekvatora yakın bir bölgede yer almaktadır. Evet. Nereden çıkarttım bunu?
Bakınız arkadaşlar, yani yağmur ormanları zaten ifadesi geçiyor burada ki e, kalıcı karlar dört bin sekiz yüzden itibaren başlıyor. Yani çok yüksekte bir yer. Yani sıcak bir yer. Daimi karların oluşumunda güneş ışınlarının düşme açısının küçülmesi etkili olmuştur. Hayır arkadaşlar, etkili olmamıştır. Bu arada bir olmayanları attım. Yamaç boyunca bitki örtüsünün kuşaklar oluşturması sıcaklığın düşmesiyle alakalıdır. Evet arkadaşlar, yerden yükseldikçe, şöyle diyeyim, şöyle diyeyim, yukarıya doğru gittikçe sıcaklık iki yüz metrede bir santigrat derece ne olur? Azalır arkadaşlar. Yani kuşaklar oluşturması direkt olarak yukarıya doğru, yani e, yükselti yukarı arttıkça sıcaklığın düşmesiyle alakalı bir durumdur. üç bin yedi yüz metreden sonra yağışların artmasıyla alpin çayırlar olmuştur. Hayır arkadaşlar, yağışların artmasıyla alpin çayırlar oluşmamıştır. Ya bunlara ya kısaca siz mesela yayla diyebilirsiniz, tamam mı? Alpin çayırlara. E o zaman doğru cevap ne olur? bir ve üç, yani B seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, gelelim onuncu soruya. Şöyle on, onda ne diyor? Evet. İş gücünün fazla olduğu ülkelerde işverenler çok düşük ücretlere işçi çalıştırmaktadır. Temel ihtiyaçlara gereksinim fazla olduğundan mal ve hizmetlere olan talep de fazladır. Bu talebi karşılayabilmek için üretim sürekli artmaktadır. Genç ve dinamik nüfusun fazla olması ülkenin savunma gücüne de katkı sağlamaktadır. Bu ülkenin nüfusu ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir demiş. Şimdi bu ülkede İş gücü fazla, temel ihtiyaçlara gereksinim fazla, yani üretim sürekli artıyor, genç dinamik nüfus fazla diyorsa arkadaşlar şöyle diyeyim, bu ülke daha çok e, gelişmemiş bir ülke kategorisi içerisinde yer alabilir. Artı bu ülkede nüfus artış hızı, nüfus artış hızı yüksek diyeceksiniz arkadaşlar. Yani nüfus artış hızı yüksekse bu neye bağlayacaksın? Doğumlara, yani doğumlar fazla ifadesini kullanabilirsin. Şimdi bakalım. Doğum oranı yüksek oldu. Evet, bu olur. Diğerlerine bakalım. Yaş nüfus oranı fazla oldu. Bu olmaz. Nüfusun ülke içinde dengeli dağıldığı. Ortanca yaşın yüksek oldu. Hayır, ortanca yaş doğumlar fazla olduğu için genç fazlaysa ortanca yaş düşüktür arkadaşlar. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin yeterli olduğu. Hayır, zaten başta gelişmemiş kategori içerisinde değerlendireceğimiz için arkadaşlar bunu. Bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.